Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Aktif Bank Perakende ve Dijital Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Cem Martı. Cem Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Cem Bey ile birlikte bugün teknolojinin bankacılık sektörünü getirdiği noktayı, e, yarattığı dönüşümü konuşacağız. Tabii ki bu dijitalleşme yolculuğunda e, son dönemin en önemli konusu üretken yapay zeka sektörü nasıl etkiliyor? E, Aktif Bank'ın bu alanda ne gibi çalışmaları var? Detaylı bir şekilde konuşacağız. Sektörü etkileyen bir diğer önemli konu da birkaç yıldır çok konuştuğumuz, bu programda da çok konuşuyoruz. Açık bankacılık ve servis bankacılığı hem bankacılık sektörünü özellikle başta perakende olmak üzere diğer sektörleri de etkiliyor. Aktif Bank burada neler yapıyor, sektör neler yapıyor detaylı bir şekilde konuşacağız. Cem Bey, bütün konulara geleceğiz ama şimdi e, yılı bitirmemize çok az bir süre kaldı. Bir buçuk aydan az bir süre. iki bin yirmi dört yılı elbette ki zorlu bir yıl oldu birçok sektör için ve bankacılık için. Dolayısıyla geride bıraktığımız dönemi sizin sorumluluğunuzdaki alan anlamında bakarsak e, sektör nasıl geçirdi, siz nasıl geçirdiniz? İsterseniz öyle bir özetle başlayalım, sonra diğer konulara derinlemesine gireriz.
Tamam, çok güzel olur. Ya işin aslı iki bin yirmi dört yılı gerçekten çok zor bir yıldı ama bana sorarsanız son dört beş yılda hangi yıl kolaydı? <laughs> Size verecek cevabım <laughs> yok.
Evet.
Ee, tabii e, yani şöyle uzun biraz baktığımız zaman işte ekonomik e, dalgalanmalar, e, piyasaların hareketliliği vesaire sonrasında, e, pandemi sonrasında yaşadığımız bu dönem sonrasında biraz daha durulmayı umuyorduk ama e, jeopolitik riskler aynen öyle ve seçim vesaire e, ortalığı çok e, daha belirsiz hale getirdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Umuyorduk ama jeopolitik riskler özellikle tüm dünyada izin vermiyor. Seçim vardı. Evet.
Türkiye tarafında da malum biz e, şu anda üzerinden uzun bir zaman geçtiği gibi gözüküyor ama bir yerel seçim geçirdik Mart ayında. E, Merkez Bankası'nın faiz arttırım sürecini Mart ayında yine sonlandırdı. E, bundan sonra e, işte Şubat ayında hatırlarsanız krediler tarafında bir e, makro ihtiyati tedbirler alındı. Şimdi çok net bir şekilde kredi ve kredi kartları tarafındaki küçülmeyi, büyüme hızının daha doğrusu yavaşladığını e, görüyoruz. Bu arada tabii iyi bir şey oldu. K K M e, konusunda çok önemli adımlar atıldı. Hatırlarsanız yüz yirmi yedi milyar dolarlar civarındaydı. Şimdi otuz yedi otuz sekiz milyar dolarlar civarında seviyesine geldi ve T L'leşme de devam ediyor gibi gözüküyor.
Evet. Devam.
Hı hı. Yani bu zor yılda tabii bir yandan tabii dijital müşteri sayısı gözüyle de baktığınız zaman pandemi çok enteresan bir şekilde doğal bir, zorunlu bir migrasyon yaratmıştı hatırlarsanız. Ondan sonraki dijital taraftaki büyüme de devam ediyor. Hı hı. Ben e, Bankalar Birliği'nin e, dijital bankacılık raporlarını çok kıymetli buluyorum ve çok yakından e, takip ediyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, oradaki bu seneki müşteri sayısı artışta, orada tabii tekil müşteri verilmiyor ama total müşteri sayısı da yüz on milyon bireysel mobil müşteri, dört buçuk milyon da tüzel taraf olmak üzere yüz on dört buçuk milyon. Bu sene yine e, işin aslı büyümeye devam etti gibi gözüküyor.
Bir yandan da tabii rekabet artıyor. Dijitalden müşteri edinimi hayatımızda. Ondan da yine bahsederiz.
Orası oldukça iyi gidiyor.
Evet, aynen öyle. Bankalar önemli bir müşteri kazanım kanalı olarak burayı kullanmaya başladılar ve devam da ediyorlar. Yıl bizim açımızdan baktığınız zaman, ben tabii Aktif Bank'a yeni katılan biri olarak iyi geçtiğini teşekkür ederim.
Evet. Bu arada hayırlı olsun demeyi atladık, onu da söyleyelim.
Çok sağ olun.
Haziran ayında yeni görevinize başladınız.
Evet, Haziran ayında göreve geldim. E, aslında iyi bir yıl geçiriyoruz. E, müşteri sayımız e, ilk dokuz ayda e, dijital aktif müşteri sayımız yüzde otuz arttı. E, işlem, e, bankacılık işlem hacmimiz de e, geçtiğimiz seneye göre çok hatırı sayılır bir e, artış gösterdi. E, bir yandan e, regülasyonlara uyum için e, mücadele ediyoruz aslında. Bir yandan da demin sizin saydığınız servis bankacılığı, açık bankacılık, işte gömülü finans e, gibi e, konularda e, durmaksızın e, hızlı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Açık bankacılık. Hı hı. Peki şimdi dijitalleşme tarafına gelelim. Tabii baş döndürücü hızla devam ediyor. Siz bunu en yakın tanıyanlardansınız. Uzun yıllardır sektörde deneyimli bir banka yöneticisiniz.
Doğrudur.
Dolayısıyla sektörün geldiği noktayı şöyle nasıl yorumlarsınız dijitalleşme noktasında? Ee, siz Aktif Bank olarak nasıl bir e, bu yolculukta e, yer aldınız?
Şimdi tabii tam T sıfır anına bakmayalım. Biraz bir geriye çok hafif bir sarmak isterim.
Tabii.
Ee, özellikle böyle son altı yedi yıla baktığınız zaman benim gördüğüm üç tane e, kilometre taşı var. Bir tanesi e, özellikle mobil kullanıcı sayısının çok fazla artmasından dolayı bankalar, hatırlarsanız bundan altı yedi sene önce e, mobile öncelik verdiler.
Evet.
E, o dönemde e, hatırlayalım, internet bankacılığı müşteri sayısıyla mobil bankacılık müşteri sayısı kafa kafaydı. Yani yüzde elli elli idi.
Evet.
E, ama izlenen yol çok net. E, herkes mobile ağırlık verdi ve şu anda bunun ağırlığı mesela doksan mobil, on e, internet bankacılığı gibi düşünebilirsiniz. Birinci önemli e, strateji, bankaların hepsinin e, güttüğü strateji buydu aslında. İkincisi aslında pandemi. Demin söylemeye çalıştım. E, dijital, e, mecburi bir, zorunlu bir migrasyon yaşadık aslında. Bununla ilgili yine o Bankalar Birliği'nin raporunda çok güzel bir not var. E, bakın e, yedi yılda e, altmış altı yaş üstü e, dijital aktif müşteri sayısının artışı yaklaşık on iki kat, on üç kat. Halbuki otuz, on sekiz otuz beş yaş arasında baktığınız zaman oradaki artış üç üç buçuk kat. Yani dijital migrasyonun etkisini orada çok net, yani yaşlı kesimin de oraya yanma, e, yönelmesinden dolayı gördüğümüzü rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Üçüncü noktada iki bin yirmi bir yılının ortalarından sonuna doğru işte dijital müşteri ediniminin hayatımıza girmesi.
Evet.
İlk aylarda böyle biraz daha alışma dönemiydi. Hem bankalar açısından hem müşteriler açısından aslında. Yaklaşık ortalama üç yüz üç yüz elli bin kişi tüm sektörde e, dijitalden müşteri oluyordu. Şimdi bu rakam altı yüz altı yüz elli bin liraya geldi.
Geldi.
Şimdi bu o, rakamlar tabii bir yandan da dünyanın çok önemli kısmı dijital tarafta baş döndürücü hızlı gidiyor. Bazı araştırmalara da biraz göz attım. Yani biliyorsunuz nüfusumuz seksen altı milyon. İşte mobil kullanıcı sayısı seksen milyon.
Evet.
İnternet kullanıcı sayısı yetmiş dört milyon.
E, sosyal medya kullanıcı sayısı Türkiye'de elli yedi milyon. Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman zaten hani bankacılığın bu mobilleşmeye ayak uyduramaması gibi bir şey söz konusu olması aynen öyle.
Yani zorunlu olarak da oraya gidiyordu.
Yani e, stratejinizi bundan farklı bir yere e, yöneltmenize imkan yok. Rakamlar da aslında çok çarpıcı. Yani o yine e, aynı e, rapordan e, zikredeceğim. Mesela aylık kredi başvurusu yapılan kredi başvurusu adedi e, on iki milyon civarında sadece mobilden. E, kredi kartı borcunu dijitalden yapan müşteri sayısı, e, işlem adedi yetmiş beş milyon.
on iki milyon adet aylık kredi başvurusu oluyor mobilden sektörde.
Aynen öyle. Sadece mobilden, bütün sektör için konuşuyorum.
Oldukça önemli bir rakam.
Yani bunu rakamlara baktığınız zaman çok çeşitlendirebiliyorsunuz. Ee, işte e, kredi kartı başvuru sayısı yaklaşık üç buçuk milyon. üç ayda e, mesela yapılan E F T işlem adedi bir milyar adet. İnanılmaz rakamlar.
İnanılmaz rakamlar.
Yani buradaki e, akış ve e, şey trend çok net zaten e, belli. E, tabii bu neyi getiriyor aslında beraberinde? E, mobil mecrayı e, bütün bankalar mümkün olduğu kadar verimli bir şekilde kullanmaya, müşterisini buradan edinmeye çalışıyor. E, ve e, bu bir nevi verimlilik de sağlıyor ama bir yandan da rekabeti de çok e, aslında arttıran bir faktör gibi düşünebilirsiniz. E, yani bugün e, bizim bir, tabii Aktif Bank olarak biz de e, buna çok e, net bir şekilde ayak uydurduğumuzu söyleyebiliriz. Zaten bizim dünyamız bunun üzerine kurulu. Biliyorsunuz bireysel müşterilere sadece Nekolay markasıyla e, hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet.
E, müşteri sayımız e, geçtiğimiz seneye göre çok e, iyi bir artış gösterdi. Yaklaşık beş milyonun üzerinde bir müşteri sayısına ulaştık. E, toplam e, Nekolay markasıyla tanıştırdığımız müşteri sayısı da on altı milyon civarına e, yaklaştı. Yani bu baş döndürücü hız e, devam et, edecek gibi de gözüküyor işin aslı.
Peki biraz da Aktif Bank üzerindeki dijitalleşmeye devam edelim. Sizin için önemli bir yıl bu yıl. yirmi beşinci yılınız. Geçtiğimiz günlerde Genel Müdürünüz Ayşegül Hanım'la da bir toplantı yapmıştık.
Doğrudur. Evet.
Orada detaylı bize aktarmıştı. Dolayısıyla nasıl bir stratejiyle hareket ediyor Aktif Bank burada?
Şimdi bizim e, yaklaşımımız dediğim gibi e, şube sayımız az. yirmi beşinci yılımızı kutluyoruz. Çok e, coşkuluyuz bu konuda ve e, heyecanlıyız. E, şeyde şubeden e, hizmet verdiğimiz e, şube sayımız sadece aslında on altı. Kurumsal bankacılık, özel bankacılık ve yatırım işlemlerini genelde burada yapıyoruz ama e, asıl e, bizim büyümek istediğimiz taraf, e, bireysel taraf. Onu da Nekolay markasıyla yapmaya çalışıyoruz. Burada belirli aslında e, prensiplerimiz var.
Yani biz e, ismini aslında Ne Kolayca Bankacılık diyoruz. E, malum zaten ana değer önermemiz ücretsiz bankacılık. E, gerçekten pürüzsüz bir hizmet vermeyi e, hedefliyoruz. E, yani ödün vermeyeceğimiz tek nokta aslında e, müşteri deneyimindeki kusursuzluk diyebiliriz. Hı hı. Konjonktür ne olursa olsun, piyasa şartları ne olursa olsun buradan e, ödün vermek gibi bir şeyimiz yok. E, birinci prensibimiz bu diyebilirim size. İkincisi, sevilen bir marka olmak istiyoruz aslında. Ki o yolda da çok emin, emin adımlarla ilerlediğimizi de söyleyebilirim. E, bir diğer şey, yapmak istediğim şey aslında katma değerli hizmet sunmak. Yani bankalar e, temel bankacılık ürünleri etrafında e, genel e, ürünlerini bu şekilde sunmakla beraber hı hı. E, bence önümüzdeki dönemde katma değerli hizmet sunabilen bankalar birazcık daha ayrışacak. Yani farklılaşmayı burada yaratmamız lazım. Bu anlamda da aslında ben fintechlerle işbirliğini çok e, kıymetli buluyorum.
Kesinlikle.
Zaten bir servis modelini oturtmuş, bir değer önermesi yaratan bir fintech'i ile e, işbirliği e, bulunmaz bir fırsat bizim açımızda. E, bunu çok kovalıyoruz. Şu anda tam isim zikredemeyeceğim ama yakın zamanda e, bir iki tane güzel işbirliğimizi e, duyuracağımızı e, rahatlıkla söyleyebilirim. E, bunun dışında e, notlarıma da bir bakayım. E, kişiselleştirme, yani müşteri bazındaki kişiselleştirme çok e, bence kritik hale gelecek. İnsanlar çünkü artık tüketiciler, e, yatırımcılar e, kişiselleştirilmiş hizmet istiyorlar. Zaten birazdan belki konuşuruz. Bu yapay zeka, machine learning vesaire konuları da aslında buraya çok iyi hizmet edecek ve çok iyi fit edecek gibi de duruyor.
Kesinlikle.
Yani genel prensiplerimiz dijitalleşme konusunda bu şekilde işin aslında özetleyebilirim.
Peki, şimdi yapay zeka dediniz. Sıradaki sorum da aslında oydu. Şimdi sektörü ciddi bir şekilde birçok sektörü evriltiyor ama bankacılıkta da zaten bankacılık yapay zeka ile uzun zamandır e, haşır neşir bir sektör ama üretken yapay zeka tabii ki e, olayı başka bir boyuta getirecek.
Evet, haşır neşir.
Ne tür yenilikleri göreceğiz ve tabii ki sizin faaliyetlerinizde yapay zeka ve robotik teknolojiler nasıl yer alıyor?
Şimdi orada da yine e, tabii e, dışarıdaki uygulamaları gördüğümüz zaman çok çarpıcı e, ve insan hayatına direkt dokunan ve çok etkileyen e, uygulamalar var. Ben daha üretken yapay zekanın bankacılık sektöründe çok daha fazla use case'inin çıkmasını bekliyorum. Hani buraya bu işi e, bütün sektör hakkıyla şu anda yapıyor mu derseniz çok daha başlangıç aşamasındayız.
Kullanım alanları genişleyecek.
Evet, aynen öyle, kullanım alanları gelişecek. Ben orada birkaç tane e, bize e, bankacılık sektörüne yararı olacağını düşündüğüm noktayı belki şey yapmakta yarar var. Bir tanesi de, de, demin söylediğim gibi müşteriyi daha iyi tanımak ve müşteriye kişiselleştirilmiş e, servis sunmak dediğim gibi çok kritik olacak ve yapay zeka burada çok e, kritik bir role sahip. Daha evvelden e, çok eskilere gitmeyelim ama hani müşteri segmentasyonu biraz daha kural bazlı. Ondan sonra işte e, makine öğrenmesiyle yapılan şeyler yapay zeka ile çok daha şey hale gelecek bence. E, daha e, mükemmel e, hale gelecek. Birinci konu bu bence. İkincisi kişiselleştirilmiş ürün fiyatlamaları aslında birazcık daha etkili olacağını düşünüyorum. Yani bugün hani bazı bankalar uyguluyor, genele de yayıldı gibi gözüküyor ama risk bazlı bir fiyatlama genelde e, uygulanır. Müşterimizi biz ne kadar daha iyi tanırsak aslında ona o kadar daha iyi e, e, ne diyeyim teklif sunma şansına sahibiz. Burada çok daha sağlıklı oluyor.
Fiyatlamalar daha sağlıklı oluyor. İyi müşteriye daha iyi fiyat gidiyor.
Aynen öyle. Kredibilitenin ödülünü e, aldığı, kredibilitesi görece düşük olanın da reddedilmek yerine e, en azından fiyatının belli olduğu bir dünya olacağı kesin.
Kesinlikle.
Üçüncüsü işin bir de varlık tarafı var. Yani sadece kredi tarafı değil, varlık tarafı bence. Burada tabii dediğim gibi e, müşteriyi tanıdığınızda özellikle bu e, dışarıda yapay zekanın bu anlamda çok daha fazla kullanıldığını görüyoruz. A I modelli e, öneriler, işte robofon uygulamaları söz konusu. Bizim yeniliklerimizden bir tanesi de bu. Çok yakın zamanda herhalde bir ayı bulur bulmaz bir robofon uygulamamızda müşterilere kendi risk profillerine uygun yatırım imkanı sunabilecek bir uygulamamız hayata geçecek. Onu da yeri gelmişken söylemek isterim. Diğer şey de biraz daha bunlar birazcık daha satış, pazarlama, müşteri deneyimi vesaire konularıydı. Bir yandan da şunu, şurası da kesin, özellikle güvenlik tarafı, hı hı. işte fraud, dolandırıcılık konularında bunların tespiti konusunda yapay zekanın çok işe yarayacağını düşünüyorum. Kesinlikle. Bir de o şey zaten çok işin A B C'si, operasyonel verimlilik konusunda da bizi çok ileriye götüreceğinden çok eminiz aslında sektör açısından. Biz bunların her biri hakkında sözünüzü kestim.
Estağfurullah, buyurun devam edin.
Her biri için aslında parça parça çalışmalarımız aslında devam ediyor. Kimisini hemen hayata geçireceğiz, kimisi birazcık daha zaman alacak ama hepsinin üzerindeyiz, öyle söyleyeyim.
Anladığım kadarıyla önümüzdeki iki üç yıl daha da çerçeve netleşecek bu alanda.
Aynen öyle. Evet.
Peki şimdi az önce Nekolay'dan bahsettiniz. Biraz oraya girmek isterim çünkü Aktif Bank için önemli bir nokta orası. Daha önce <laughs> gerek Ayşegül Hanım'la yaptığımız, gerek sizin bankadan diğer yöneticilerle yaptığımız toplantı e, programlarda e, mutlaka konuşuruz.
Doğru. Görüşmelerde.
Dolayısıyla burada e, yenilikler neler, önümüzdeki dönemde neler koyacaksınız? Dijitalleşmeyi en aktif kullanıldığınız alanlardan birisi burası diyebiliriz herhalde, değil mi?
Kesinlikle.
Tasarruf tarafında ve yatırımcıların ya da müşterilerin en fazla ilgi gösterdiği alanlardan birisi herhalde.
Evet, evet, kesinlikle. Çok doğru. Ee, yani biz e, tabii hani bir e, banka gibi gözükmekle beraber aslında bir teknoloji şirketi gibi hareket etmek durumundayız zaten. Ve öyle de hareket ediyoruz. E, bu anlamda e, müşterilere dediğim gibi değer önermesi yaratmak konusunda çok bir çaba sarf ediyoruz ama şunu söyleyeyim önce. E, Nekolay markası e, iki tane e, temel ürün üzerinde aslında e, ayağa kalkmış ve çok sevilen bir marka haline gelmiş. E, bir tanesi işte kredi tarafımız, Nekolay Kredimiz, bir tanesi Nekolay Bono. Bono kısmına bir e, parantez açmak istiyorum.
Lütfen.
Çünkü e, Türkiye'de o finansal okuryazarlığın seviyesini hakkında hani böyle çok büyük laflar edemeyiz. <laughs> Gerçekçi olmak gerekirse.
Evet. Gidilmesi gereken yol var en azından.
Gidilmesi gereken yol var diyelim. Evet, aynen öyle. E, bu anlamda e, bono gibi bir ürünü aslında Türk e, yatırımcısına anlatmayı becermiş bir banka e, olmasından dolayı ben bu markadan ve bu e, bankadan dolayı çok şey duyuyorum. Övünçle e, anlatıyorum bunu. Burası çok e, önemli. E, işte günlük e, yüksek sayılabilecek bir faiz veriyoruz. E, faiz düşüşlerinden ve faiz yükselişlerinden de etkilenmeyecek bir, çok e, piyasada olmayan bir özelliğimiz var.
Nasıl etkilenmiyor?
Bu
İsterseniz bir iki cümleyle anlatın.
şöyle diyelim, e, bir bono aldınız. Bononun e, vadesine kadar eğer e, faizlerin, e, bono faizinin, e, açıklanan faizin düşmesi durumunda elinizdeki bonoyu tutarsanız o yüksek faizden yararlanmaya devam ediyorsunuz.
Devam ediyorsunuz.
Tam tersi durumda ise e, faizler yükseldi. Elinizdeki bonoyu satıp yenisini aldığınız zaman yine aynı yüksek faizden yararlanma şansınız oluyor. Bütün yatırımcıları bu arada Ne Kolay Bono'ya <laughs> e, denemeye en azından davet ediyorum. Çünkü bir kez geldikleri zaman çok sadık bir kitlemiz var. E, bırakmayacaklarından <laughs> eminim.
Kalıcı oluyorlar diyorsunuz.
Bir diğer taraftan da e, Ne Kolay Kredimiz var. Ne Kolay Kredi de bu dönemde özellikle e, bu yıl e, kanal çeşitlendirmesini çok yapmaya çalıştık. E, çünkü biz e, müşteriyi hani ayağına çağıran banka olmaktan ziyade müşterinin olduğu yerde olmayı çok e, istiyoruz ve trafik olan yerlerde kendimizi konumlandırmaya çalışıyoruz. Özellikle e-ticaret platformlarında çokça bizi e, büyük bir ihtimalle e, tüketiciler e, görüyorlardır diye tahmin ediyorum. Çok iyi işbirliklerimiz var ve oradan istediğimiz verimi de alıyoruz. Önümüzdeki dönemde de büyük bir ihtimalle e, daha da yaygınlaşmaya devam edeceğiz. Tabii fizibilitesi vesairesi var bu işlerin ama olabildiğimiz kadar e, yaygın bir e, şekilde bulunmak istiyoruz. E, alışveriş kredimiz var. Ne Kolay Taksit adını verdiğimiz. Bunun haricinde iki tane şeyden daha bahsedebilirim. Çok yeni. Bir tanesi Kasım ayının başında hayata geçirdik. Ne Kolay Ekstra'mız var. E, bir program geliştirdik. Müşterilerimizin e, mobilde yaptıkları işlemlerden e, benef- fayda sağlamalarını, e, ek e, ne diyeyim, ek avantaj sağlamasını e, mümkün kıldık işin aslı.
Bir anlamda bir sadakat programı gibi.
Çok sadakat programına benzer, aynen öyle. Çok iyi bir teveccüh var. E, tam rakam yine şu anda telaffuz etmeyeyim ama beklediğimizin üzerinde. E, bu bizim açımızdan çok sevindirici. Biz aslında amacımız burada müşteriyin bizde daha fazla vakit geçirmesini sağlamak ve e, onu daha iyi tanıyarak daha kişiselleştirilmiş teklif sunmak aslında. Son bir de demin söylediğim e, Robofon uygulamamız çok yakın zamanda e, hayata geçecek.
O da hayata geçince detaylı bir konuşuruz. Sizi yine davet ederiz.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi son iki dakikamız ama iki tane sorum var.
Tamam, buyurun.
Zaman yönetme açısından. Bir tabii aktif açık bankacılık ve servis bankacılık noktasında gündeminizde neler var? Siz bu alanda yoğun çalışan bir bankasınız.
Doğru.
E, hemen hızlıca geçeyim. E, açık bankacılık e, tarafı e, çok heyecan verici bir durum. Yani e, bu sektör profesyonellerini de heyecanlandırıyor. Zira hani kredi, müşterinin kredi bilgisiyle ilgili işte risk merkezinden vesaireden bazı bilgiler alabiliyorduk ama varlık bilgilerini, nakit akışını hep sürekli bir tahminleme modeliyle gidilir. Hı. Bu o anlamda yani bir e, hesapları birleştirme olayı çok e, heyecanlandırıyor herkesi.
Tabii müşterinin izniyle artık görebiliyorsunuz.
Tabii aynen öyle. Bunun geleceği de biliyorsunuz önümüzdeki senede kredi kartı hareketleri vesaire falan da göreceğiz. Demin hep başta söylediğim müşteriyi daha yakından tanıma fırsatı vermesi açısından çok heyecanlıyız bu anlamda. Bunu böyle söyleyeyim. Servis bankacılığı tarafında piyasamızda biliyorsunuz şu ana kadar tek e, örneğini gördük. Biz de çalışmalarımıza aslında devam ediyoruz ama servis bankacılığının daha işin teknik ve dijital yönünden ziyade ben e, iki kurumun bir araya gelip ortak hedef peşinde koşup aynı stratejiyi gütme kısmının çok meşakkatli ve zor bir yol olduğunu düşünüyorum. Ama e, bunu becerebilen, yapabilen e, bankaların da e, gayet e, iyi yol alacağını da düşünenlerdenim.
Peki son olarak tabii iki bin yirmi beş yol haritanızda ne var? Kısaca onu da alırsak. Bir de tabii hafta yirmi altısında bir fintech etkinliği düzenliyorsunuz bütün sektörde.
Onu çok hızlı geçeyim. Aynen öyle.
O da bütün fintech sektörünü ağırlayacaksınız.
yirmi beşinci yılımız, aynen öyle. yirmi beşinci yılımız dolayısıyla e, orada e, fintechleri dediğiniz gibi tam e, sizlik bir konu. <laughs> e, sizi de orada bekliyoruz. E, ağırlayacağız. Çok e, memnuniyet duyuyoruz bu organizasyondan dolayı da. E, yani önümüzdeki senenin aslında planı şu. Dediğim gibi kanallarımızı mümkün olduğu kadar çeşitlendirmek istiyoruz. E, mobil e, uygulamamızı zenginleştirmeye devam ediyoruz. Orada daha biraz daha gidecek yolumuz var. E, kusursuz e, ve e, mükemmel müşteri deneyiminden hiç ödün vermek istemiyoruz. Burada e, yol, yolumuz çok belli. E, ve demin en başta da söylediğim herkesi ne kolayca bankacılığa aslında deneyimlemeye de davet ediyoruz. Bir kez geldikleri zaman bir daha ayrılmayacaklarını düşünüyoruz işin aslında.
Cem Bey, çok teşekkür ederim. Değerli katılımınız için süremizin sonuna geldik. Bu hedefler doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Aktif Bank Perakende ve Dijital Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Cem Martı'ydı. Cem Bey ile birlikte hem Aktif Bank'ın önümüzdeki dönem hedeflerini konuştuk. Özellikle üretken yapay zeka ve servis bankacılığı, açık bankacılığın sektör etkilerini konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.